Bugünkü projemiz iki yüz ellilik dört çarpı dört Dodge'umuza yalıtım yapmak. Yalıtım malzemelerimizi almıştık hazır. Şu plastikiyeti fazla olan malzemelerimiz sünger. Bolca derbiyle alt tarafı besliyoruz. Şu alta motor kaputunun olduğu, C sütunun olduğu yerlere gelen kısımlara kadar tamamı döşeniyor. Bunun üzerine bir kat daha malzememiz var. Onu da atacağız. iki yüz ellilik Dodge dört çarpı dört. Tabana döşediğimiz malzemenin üzerine ekstra olarak şu malzemeyi yapacağız. Bu halı kalın ve sert bir malzeme. Dansesi yüksek. Ses yalıtımında mükemmel. Isı yalıtımında mükemmel. Bunu da üzerine döşeyeceğiz. Bir kat olarak. Evet. Daha iyi ses yalıtımı olsun diye ikinci kata atıyoruz. Malzememiz Reflex S T D. Mükemmel ses kesici. Bunun tabanına bir katı döşedik. Dur bir dakika, şunu bir alalım bir. Alt tabanı bir gösterelim. Evet.
Bura ikinci kat, bura birinci kat.
Mükemmel. Parçaları alalım. Serelim ikinci katı. C sütununa yukarıya kadar dayayacağız. Kaliper boğazının altına kadar, kazanın altına kadar. Malzememiz gayet esnek.
Çok güzel malzeme.
Kendinden yapıştırıcılı olanlar sert olduğu için bu kadar yumuşak olmuyor.
Bu kadar kalın da değil onlar.
Esnetemiyoruz köşelerde. Bunu özellikle seçtik. Derbiyi sürerek kendimiz yapıştırıyoruz.
Burada normal teneke derbiyle
Esnekliği evet, normal derbimiz var.
fırçayla yüzeylere sürerek.
Fırçayla sürerek devam ediyoruz. Her türlü araç izolasyonu yapılır.